Bu videoya da bayılacaksınız çünkü üstün zekamla buldum. Selamlar çok sevgili YouTube efendim, nasılsınız? İyi misiniz? O keyifler yerinde mi? O keyifler dilerim keyfiniz yerindedir çünkü benim keyfim oldukça yerinde. Yine bir şap şeytanı olarak buldum o harika fikirlerinden birinden de konuşamadım. Konuşamıyorum da ama artık buna alıştığınızı düşünüyorum. Ben Türkçesi bozuk, <laughs> algısı biraz kıt bir kızım bu aralar, sebebini ben de bilmiyorum. Aslında zaten video başlığından gördünüz. Bugün sizlere efendim bir kavgaya gitsem, bir kavgaya çağrılsam, bir kavgaya davet edilsem, dayak yeme ihtimalim de yüksek olsa yanıma kimleri alırdım? Bunları size teker teker anlatacağım, açıklayacağım sebepleriyle beraber. Eminim ki hepiniz çok merak ediyordunuz çünkü bunu. Bir evrenin varoluşu, iki Pelin kavgaya giderken yanına kimleri alır? Bunlar gerçekten sizin merak ettiğiniz ve cevaplanması oldukça esrarengiz sorulardı. Ben de dedim ki artık bu sır perdesini ortadan kaldırayım ve sizlere güzel güzel anlatayım. Videoya başlayacağız ancak öncesinde eğer ki videoyu beğeniyorsanız lütfen videoyu beğenmeyi, kanala hala abone değilseniz abone olmayı ve aşağıda yorumlarda benimle buluşmayı lütfen ama lütfen unutmayın. Bir de biliyorsunuz ki bir adet çan işareti var. Eğer ki ona basarsanız yayınladığım bütün videolardan anında, dakikasında, saniyesinde haberiniz olabilir. Eğer ki toplaştıysak efendim, haydi buyurun başlayalım. Bu arada şunu da diyenler muhakkak ki olacaktır. Ya Pelin hayırdır, bu evin farklı farklı köşeleri var, farklı farklı noktaları var. Hayır efendim, Ankara'dayım, ailemin yanındayım. Şu anda da annemlerin evindeyim. Burası da annemlerin evi. Teker teker inşallah herkesin evini kullanarak hayatıma devam <laughs> edeceğim diye düşünüyorum. Evet, bir de çok güzel kendime de yeğenimin tabletini de aldım. Onu da gasp ettim. Bilerek gasp dedim bu arada. Gasp olduğunu biliyorum. Şey dursun istedim. Biraz daha professional durmak istedim onun <laughs> için. Şey yapayım, resminizi de çekeyim bununla. Evet efendim, eğer ki hazırsanız ilk isimle başlıyorum. İlk ismimiz yurt dışından geliyor efendim. Kendisini yurt dışından bu kavgayı ithal etmek istiyorum. Cardi B. Açıklama gerekliliği bile yok. Hani bence her insan gerçekten listesinde Cardi B'yi bulundur diye düşünüyorum. Neden? Ya Cardi için şunu diyebiliriz. Rap dünyasının Cansum tatlımsısıdır. Ben olsam mesela ben bulaşmak istemem ona ya. Onunla kavga etmek istemem ve bir kavgam olduğunda anında yanımda olmasını isterim. Çünkü bak sebeplerin en başında şu geliyor. Cardi bir mahkemeye çıkıyor ve mahkemede Cardi'ye soruyorlar. Diyorlar ki kadına şişman dedin mi diyorlar. Cardi diyor ki hayır, ben ona şişman demedim. Ben ona kaltak dedim diyor. Kral hayırdır, bu cesaret nereden geliyor? Ben <laughs> yemin ediyorum kendimden geçerim. Şimdi biliyorsunuz konserlerde şey çok meşhur oldu işte. Sahnedekine bir şey fırlatmak. Neden varsa bu da çok saçma. Bir böyle telefonu böyle kafanın tepesine çıkarıp hiç kimsenin görememesini sağlama. Bir bu çok meşhur oldu.
Bir de böyle bir şeyler fırlatmak, işte çakmak fırlatmak, su şişesi fırlatmak. Yani nefret ettiğim insanı bile konsere gitsem herhalde hiçbir şey fırlatmam diye düşünüyorum. İnsan gibi şarkımı dinlerim. Çok sevdiğim bir şarkıda şu hizadan telefonumu tutarak çekmeye çabalarım. Eğer ayakta düzen yoksa, ayakta düzen varsa tabii ki de tepeden çekeceğim ama böyle 5 saatte elimde telefon, ben bakın konsere gittim diye kendimi kanıtlamak için şey yapamam. Üf neyse ya, başka bir yere kaydık. <laughs> Sinirlendiğim şeylere geçiyoruz şimdi. <laughs> Yaşanacaksa yaşanacak. Bir şeyler fırlatmak meşhur ya. Cardi'nin de bir konserinde birisi üzerine su mu fırlatıyor, bir şey fırlatıyor. Cardi de bunun karşılığında harika bir <laughs> şekilde ona geri mikrofon fırlatıyor. Kimse cesaret edemez bunu yapmaya. Çünkü insanlar şeyden de korkarlar. Ya işte hani tepki görür müyüm, tepki alır mıyım, bilmem ne olur mu? Hani gerçekten çekinirler. Hiç öyle bir korkusu da yok asla. Ona böyle bir tane tokat atana o da geliyor böyle bir tane şamarı indiriveriyor. O yüzden Cardi B'yi kesinlikle ve kesinlikle kavgada yanıma alırım. Bence muhteşem bir insan kavga konusunda. İkinci sırada Yaprak Dökümü Ferhunde var. Ferhunde ile ilgili şöyle bir konu var. İlk başta dedim ki ya acaba beni satar mı? Acaba beni orada bırakıp kaçar mı? Bir şey olmuş olur mu? Ama şöyle düşündüm. Elimde Ferhunde ile ilgili bir koz bulundursam Ferhunde de bence bir şekilde gelir ve özellikle hem stratejik olarak bana çok yardımcı olur, hem alttan alta çok güzel laf vurur. Bir de Ferhunde de şöyle bir şey. Ferhunde de korku hissi yok. Ferhunde korkmuyor. Yani ne kadar büyük bir güç mesela bence hiçbir <laughs> şeyden korkmamak. Ve sürekli her şey için bir planı, bir programı, kafasının arkasında bir düşüncesi, yapacağı edeceği bir şeyler var. Karşı tarafı konuşarak kendi kendine bile tokatlattırtabilir. Bak mesela küçükken ablam bana onu çok yapardı. Beni kendi ellerimle kendime dövdürtürürdü. Bilir misiniz onu? İki elinizi tutarlar böyle. Şöyle pıt pıt size kendi kendinize vurdurttururlar. Şöyle şöyle yaptırtırlar. Bilir misiniz onu? Ha. Ferhunde bence manipüle ederek karşı tarafa bunu da yaptırtabilir. O yüzden kesinlikle ve kesinlikle kendisi yine kavgada benim yanımda bulunmasını istediğim insanlardan bir diğeridir. Şimdi bu tamamen hissel bu söyleyeceğim. <laughs> Tamam, ben bundan kavgada çok net hani karşı tarafı yolacak bir enerji alıyorum. Yani bence onda o potansiyel, o his var ya, öyle bir his alıyorum yani ondan. Kim diyeceksiniz efendim? Manifest'ten Mina Solak. Ben nedense kendisinden böyle bir enerji alıyorum. Yani böyle o bakışları var ya, hani biliyor musunuz Mina'nın şu bakışı. Yani gerçekten o bakış beni lise koridorunda kıstırıp <laughs> beni korkutup sınıfıma gönderttiriyor. Ya öyle biri değil bu arada, yüksek ihtimalle sanmıyorum öyle bir insan olduğunu. Ama Mina'dan inanılmaz derecede o enerji alıyorum. Böyle hani böyle tutsa böyle hani tutmasa da gerek yok. Mesela biz tam konuşacağız, sen ne yapmaya çalışıyorsun kızım? Hayırdır kızım, sen bize kızım ayak mı falan. Sen benim kim, sen benim kim olduğumu biliyor musun derken böyle Mina arkadan hiç uğraşmayacak. Böyle yakalayacak, saçından indirecek gibi bir hissiyat var bende. Ben de uyandırdığı, kalbimde yarattığı etki niye bilmiyorum bu. Grup içerisinde de fark ettiğim şeylerden bir tanesi Mina bence biraz daha böyle anaç, daha çok sahiplenen, eden, böyle hani kızlara böyle tam düştüklerinde hadi kalk ya yapabilirsin diyen bir insanmış gibi geliyor. Ama dediğim gibi kavgada da yine mesela ben çok yakın arkadaşı olsam kendisinin, bence yine bana karşı da o anaçlığı tutar ve bana yanlış yapanı böyle böyle tutar yolar gibi hissediyorum. O yüzden kendisini de yanıma alırım diye düşünüyorum. Yine bir stratejist isimden bahsedeceğim efendim. Firdevs Yöreoğlu, yani manipülasyonun kraliçesi, alttan alta kuyu kazmanın kraliçesi, tamamen çıkarları uğruna hareket etme kraliçesi. Orada kesinlikle karşı tarafı alır, ikna eder. Gider karşı taraf bize bir de üstüne yemek falan ısmarlar, bize yeni kıyafetler alır. Hatta bizim artık kölemiz olurlar yani o dakikadan sonra. Bence Firdevs kraliçe öyle bir kraliçe. Ya bir insan nasıl böyle çenesiyle, bakışıyla, gözlem <laughs> yeteneğiyle böyle birisi olabilir ya? Anne, anne. O ses ne? O ses ne? Tamam. Concentration'ımı bozdular ya. Ailevi zorlukları. <laughs> Ay ne diyordum ya? Firdevs'ten bahsediyordum. Ha, Firdevs'ten bahsediyordum. Kendisi dediğim gibi belli başlı stratejiler uygulayarak kesinlikle karşı tarafı manipüle edecektir. Karşı tarafın kendi kendine teslim olmasını ya da onların bir şekilde yani dayak yesek bile sanki atmışız hissini yaratacağını ve bizi kurtaracağını düşünüyorum bu konuda. O yüzden kesinlikle Firdevs Yöreoğlu'nu da ben yanıma alırdım. Sıradaki ismi ben bizzat tanıyorum. Sizler de tanıyorsunuz efendim. Tabii aslında saydığım herkes tanıyorsunuz. Biraz saçma bir şey ama bu kişiyi biraz daha yakinen tanıyorsunuz diye düşünüyorum. Ben de yakinen tanıyorum efendim. Nurdisina. Yani %100 bak. %99.9.99 falan değil. Direkt %100 gelir. Benimle beraber yan yana durur. Ne yapılması gerekiyorsa yapar. Ardından da gider. Bak hiç şüphem yok. Gerçekten hiç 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 şüphem yok. Kamera önünde neyse, hangi cazgırlıktaysa emin olun kamera arkasında da o cazgırlıkta. Ve bence yakınlarına yanlış yapanları,
Ben senden ayrılmak istediğim zaman ilk başlarda muskayı yapan kimdi?
Sen muskayla mı böylesin?
Ya muskayı yapan kimdi?
yanılıyorsam kendisi de tabii ki de bunu söyleyebilir ama bana verdiği hissiyat bu. Bana verdiği hissiyat bu olduğu için kendisini de listemin bir köşesinde ben açıkçası almak istedim efendim. Sıra geldi geçmişteki bir ikiliden. Bunları ikili olarak aldım. Çünkü ikisinin bir Voltron oluşturacağını, böyle bir patlama yaratacağını ve kavgada insanları yok edebileceklerini, böyle patlatıp <laughs> yok edebileceklerini düşünüyorum. O yüzden bu ikisini yan yana almak istedim efendim.
Kısmetse olur Melis ve Ayça, ama ikisi bir arada. Başka hiçbir şeye ihtiyacım olmaz ki. Bu arada ben Melis ve Ayça'nın prime dönemlerinden bahsediyorum. Şu anda gerçekten ne yapıyorlar, ne ediyorlar bilmiyorum. O dönemden bahsediyorum. Direkt Kısmetse Olur içerisindeki dönemlerinden bahsediyorum. Özellikle Melis zaten direkt hani şey diyordu ya, bu aralar hiç ilişki yaşamaya da aşka odaklanamam çünkü kaos ve problem çıkartmaya odaklanmam lazım diyordu. Yani o kadar, o derecede kavgaya tutkuyla <laughs> bağlı bir insan, anlatamıyorum. Bazı insanlar enerjilerini bundan alırlar. Benim de çevremde birkaç tane böyle işte kavgadan, işte kaostan, olaydan böyle benzinini alan, daha da gençleşen tanıdıklarım vardır. Bir gün olmadı onları da konuşuruz. <laughs> Melis de bence onlardan bir tanesi. O yüzden kesinlikle kavgada yanımda, tam yanı başımda, tam şuramda durmasını isterim. Yüksek ihtimalle karşı tarafı var ya mahveder, mahveder. Ama yalnız olmayacak, yanında Ayça Liçem de olacak. Ayça Liçem'de de gene bu Mina'da bahsettiğim o his var ya, o dışarıdan böyle yakaladığını indirecek. Böyle bir anda, ya mesela böyle tekmeyle girenler <laughs> vardır kavgaya, bilir misiniz? Ayça Liçe bana o hissi veriyor abi. Böyle Converse, böyle çorap, işte böyle Burlington çorap gene böyle bileğinde ve tekmeyle giriyor arkadan, anladın mı, böyle birilerine. Ayça Liçe bana o hissi veriyor. O yüzden kavgada kesinlikle ikisinin, birinin çene yönünden, birinin de fiziksel güç yönünden yanımda olmasını kesinlikle ve kesinlikle isterdim. Bir sonraki isim yine tanıdığınız, bildiğiniz, benim de çok yakından tanıdığım, bildiğim birisinin bir karakteri. Kendisi de bence evet kesinlikle gelir benim herhangi bir kavgam ama ben o yönden değil, tamamen şu yönden değerlendireceğim. Barış Zorba'nın Poppy kız karakteri. Bakın o Mickey Mouse'un o telefon kılıfı var ya, o karşı tarafa bir fırlatır onu iki kulağıyla birisini. Tek başına telefonu da bir başka birisine <laughs> indirir yani. Benim kendi lisemde ben bir kere dayak yeme tehdidi geçirdim. Tehdidi mi değil, tehlikesi. Tehlikesi geçirdim. Aynı Barış'ın Poppy kızına benziyordu mesela beni tehdit eden <laughs> kişi. Ben şöyle kurtulmuştum bu arada. Ya biliyorsunuz ki delikanlılığın %80'i bile değil %100'ü kaçmaktır. Ben kaçtım. Bir hafta okula gitmedim. Bir hafta okula gitmedim. O da kendine başka bir düşman edindi ve beni unuttu. Umarım bu video beni hatırlatmaz ona. Çünkü senden hala korkuyorum onu Melih. <laughs> Barış'ın o karakteri bana o kızı inanılmaz derecede hatırlatıyor. Ve kesinlikle bir kavgaya gidecek olsam yanımda gelmesini, yanımda bulunmasını, benimle olmasını ve benimle beraber şöyle elini beline koyarak, hani şu duruş vardır ya, şu eline hayırdır ya sen bize ne demek istedin <laughs> falan yapmasını gerçekten çok çok isterim. O yüzden Barış Zorba'nın Poppy kızı da benim listeme çatır çatır giriyor efendim. Yine Aşk-ı Memnu'dan bir karakterim var efendim. Aşk-ı Memnu Cemile. Bir kere Cemile var ya, Tam bir cıngarcı, tam bir yolucu, tam bir böyle alıp böyle vallahi duvardan duvara vurur. İmkanı olsaydı mesela şundan çok çok eminim. Cemile Nihal'i öyle bir döverdi ki. Bak sırf Nihal'i de değil. Bihter'i, Firdevs'i. Bak o kızın sadece elinde fırsat yoktu. Elinde bir fırsat yaratabilseydi o kız var ya herkesi öyle bir döverdi ki inim inim inletirdi onları. <laughs> Bak size yemin ediyorum. Bir kere her şey geçtim. Cemile'nin çok ciddi bir sınıfsal öfkesi de var yani. Sınıfsal öfkeyi bilirsiniz değil mi? Ben çok iyi biliyorum. Siz de bilirsiniz o öfkeyi. Cemile sırf sınıfsal öfkeyle bile hani onları yok. Hele ki ben Cemile'ye desem ki Cemile karşı tarafta zengin varmış ha haberin olsun. Bir de üstüne böyle şey falan Beşir'den hoşlanıyormuş falan desem yemin ediyorum var ya Cemile onu yapar yok eder yani onu. Bir daha onu hiç görmem. O yüzden %100 bak yine %99.9,99 değil %100 Cemile'yi de yanıma alırım anında. Bir diğer isim benim için İrem Derici. Yine kendisiyle de çok şükürler olsun ki birkaç kez sohbet etme fırsatı buldum. Benim çok çok sevdiğim bir insan. Bir kere çok dobra bir insan. Böyle çok kendi hayatını yaşamaya odaklanmış. Kendinin ne istediğini bilen ve o doğrultuda ilerleyen birisi. Ve ben mesela hani yüksek ve huzurunu kaçırmak istemez tabii ki de kavgaya gidelim desem. Ya şey der ya benim huzurumu bozma ya ben şu an çok mutluyum çok rahatım bak beni huzursuz etme der ama mesela çok sevdiği bir insan çağırsa etse %100 gider karşı tarafı da yolar ardından da çıkar paşa paşa açıklamasını yapar der ki ben şu kişiyi çok seviyordum çok ediyordum onun için gittik biz kavgaya ne yapayım ben de yoldum kardeşim yoldum suç mu? Suçsa da çekeriz <laughs> der köşesine çekilir öyle de bir kadın. Öyle de bir kadın demişken son isme gelmek istiyorum efendim. Seda Sayan yani zaten onun o kaşının kalkması, o çorap kadınlığı, o kadırgalılığı bilirsiniz o onun o hissi var yani onun serinde var yani böyle alttan altta onun da gene böyle bir kaynayan bir şeyler var ya onda da yani kesinlikle Seda Sayan'ı da yanıma alırım çünkü Seda Sayan da öyle güzel haddini bildirir ki onlara. Öyle güzel haddini bilir ki hepsi var ya herkes sus pus olmak zorunda kalır. Biz %100 o kavgayı kazanırız. %100. Benim zaten bence bu ekiple kavgayı kazanmama ihtimalim yok. Bak listeyi bir kez daha söylüyorum. Cardi B, Ferhunde, Big Five Mina. Big Five Mina yazmışım. Manifest Mina yazsaydın yaparın. Nurdisina, Barış Zorba'nın Popi Kızı, Kısmetse Olur Melis ve Ayça, Aşk-ı Memnu Cemile, Firdevs Yöreoğlu, İrem Derici ve Seda Sayan. Kazanmama ihtimalim yok. Bir de son kez bu ekibin kazanması için bir kişiye daha ihtiyaç var. O da ben. Hiç benim öyle sarılgan, öpüşken, sevimli göründüğüme bakmayın. Ben aslında var ya çok çok fenayım. Gerçekten. <laughs> Oho, küçükken var ya ablam size bir anlatsın ben var ya onu nasıl nasıl dövüyordum size bir anlatsın. <laughs> Bir kere ben kavga gerçekten sevmiyorum. Gürültü sevmiyorum. Gerçekten hoşlanmıyorum. Hiç sevmediğim şeyler size de hiç tavsiye etmiyorum burada bir kez daha. Ben biraz daha şöyle bir insanımdır hani böyle köşeme çekilip ya tamam abi hadi herkese, tamam abi sen haklısın tamam sen doğru söylüyorsun üf uğraşamam hiçbirinizle deyip köşemde durmayı daha çok severim.
Ama şartlar kavga gerektiriyorsa
Hayat gülünce çok güzel, kapkara bulutları.
işte o zaman vay halinize, ne diyebilirim ki? <laughs> Evet efendim, bir videonun daha sonuna geldik. Kusura bakmayın, birazcık kısa oluyor bu aralar videolar. Çünkü tekrardan söylüyorum, ailemin yanındayım. Birazcık onlarla da zaman geçirmek istiyorum. Ancak YouTube'u da boşlamak istemiyorum. Düzenli bir şekilde videolarımı atmaya devam etmek istiyorum aynı gününde ve saatinde. Efendim, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım çok büyük bir keyifle izlemişsinizdir. Eğer ki videoyu beğendiyseniz lütfen videoyu beğenmeyi, kanala abone değilseniz abone olmayı ve aşağıda yorumlarda benimle buluşmayı lütfen ama lütfen unutmayınız. Başka videolarda, başka yerlerde, başka serilerde görüşmek üzere. Sizi çok seviyorum ama bunu zaten biliyorsunuz. Kendinize dikkat ediyorsunuz. Bye bye. Yenilme etme Avengers. <laughs>